Herkese merhabalar, selamlar sevgili Oğlak Burçları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün 8-14 Temmuz haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Güzel bir hafta olsun. Kolektife yönelik bu bakım herkesin gönlüne, yüreğine göre bir sonuç verir. Umarım siz kendinize uyanları alın, uymayanları sahiplerine iade edebilirsiniz. Aynı zamanda bazen uyarılar çıkıyor ve yorumlarınızda görüyorum. Evet, gerçekten o söylediğine yakın bir cümleyi ben karşı taraftan duydum. Ona göre kendimi zaten hazırlamıştım diyebiliyorsunuz. O yüzden olumsuz ya da bir uyarı çıktığında da dikkat etmek önemli. Şimdi buraya geldiğimde bakın şurada geçmişten gelen sıkıntılarla alakalı bir düşünce yoğunluğu var ama yani ben size şunu demiyorum. Burada bir aydınlık var zaten, farkındasınız. Bakın daha fincanın içini açmadım. Burada çok güzel bir hilaliniz var. Ve şunu söylüyor. Hiçbir olay olmamış ama siz şu anda ya da hanenizin bir insanı, ben geçmişten beri kiloluyum, bunu artık durdurmalıyım, burada benim bir hilalim doğmalı. Ben senelerdir işe giremiyorum, bir başarısızlık. Demek ki benim bazı seçimlerim yanlış. Yapan nasıl yapıyor, ben neden yapamıyorum? İşte irade mi lazım, azim mi lazım? Başka bir şeylere yönelik işte kurs mu lazım? O mu eksik? O yüzden mi olmuyor mesela? Onların neyi var da sizde yok? Ya da diğer insanların nesi var sizin çocuğunuzda mesela diyelim çalışkanlık mı yok? Demek ki çalışkan olması gerekiyor. Bazı kursların sertifikalarını mı alması gerekiyor? Bir şeyler mi yapılmalı? Hareket, tavırlar mı değiştirmeli? Çok sinirli, o yüzden sürekli kavga ediyor, o yüzden işten çıkıyor. Böyle bir şey var. Demek ki buralarda böyle bir artık kimin problemi varsa geçmişten gelen üzücü, sıkıcı ve endişe verici. Belki aşk, ilişki, çoluk çocuk konuları, doğum konuları, yatırımlar, belki para harcama, değil mi? Ya bir sıkıntı var şimdi. Haliyle kişi kendi içerisinde, siz de aynı şekilde bunu durup bir şöyle düşünüp, ya ben niye sürekli buraya takılıp kalıyorum ki? Benim bir an önce sol taraftan doğup, yani bu sıkıntının iyice üzerine giderek sorunun değil çözümün bir parçası olmam gerekiyor ve benim burada bu ayı doğdurmam gerekiyor diyerek böyle bir hilal olduğu için bir başlangıç diyebilirim. Ama bu başlangıç bu arada hiç haneyle alakalı değil. Yani şöyle, haneyi de işin içerisine katarak, hanenin insanlarını katarak yapılacak bir şey değil bu. Baya baya bireysel. Eğitim mi? Anne baba bir yere kadar ya da çoluk çocuk bir yere kadar. İnsanın önce kendi içinde bir şeyleri düşünüp taşınıp halletmesi gerekiyor. Bu da onun gibi bir olay. Konu isterse aile bireyleriyle ilgili olsun. Önce kişinin kendi içinde, dışarıda olduğu için söylüyorum. Bakın hane katılmadan yapılan bir şey bu. Biraz orada bir hallediş durumu var. Bakın sanki burada bir göz varmış, kendi kendine çukur olmuş, patlamış. Şurada bir 6 rakamı ya da bir 5 rakamı var. Vallahi çok çıkaramadım. 6 gibi de görünüyor, 5 gibi de görünüyor. Şöyle söyleyeyim. Evet, genel olarak bizim bu haftamızda ne 5'i var ne 6'sı var. O yüzden 15'i 16'sı. Yani bu hafta bittiğinin pazartesi salısı. Net tarih vermek bana kalmadığı için 25'i 26'sı da dahil olmak üzere 5 rakamının getirdiği gücü, değişimi ve 6 rakamının getirdiği bir şeylerin dönüşümünü, yani bambaşka bir hale geliyor. Şimdi değiştirmek demek bunu benim farklı bir şekilde değiştirmem demek ve gene bu bir fincanın tabağıdır. Altılıktır. Ama dönüşüm dediğimiz şey bu gider. Yerine çok böyle güzel bir yemek tabağı gelir. Evet, gene tabak ama bambaşka bir şey, bambaşka bir form, bambaşka şeylere yarıyor, bambaşka alanlarda bir kullanımı var. Bunun gibi bunda ben yemek yiyemem. Ama diğerinde yapabilirim. Bakın ne oldu? Gelişti, değişti, dönüştü, bambaşka bir şeye dönüşüyor. Sizin de hayatınızda böyle bir olay olabilir. Çünkü 6 rakamının yanı, 6 rakamı 5 ile göründüğü zaman böyle bir inanılmaz şansı getiriyor. Bakın ben size 6 ve 5'ten bahsettik. Bakın 16, 15 şu an saat. Yani maşallah diyorum öncelikle. Çok güzel bir vakte denk geldiniz. Bu kadar yani bu denk gelişler tesadüf değil. Mutlaka size dediğim gibi bir enerji veriyor. Bir de orada gördüğünüz bir tane bir rakamı vardı. Saatlerin başına 15-16 ya. Bir rakamı da birinci olmak demektir. En önde ilerlersiniz. O bayrağı siz tutarsınız. Yani bu kadar net olayları anlatıyor. Şimdi hemen şuradan başlayalım. Buradasınız, böyle bir cenin gibi bir görüntü var. Yeni yeni doğuyorsunuz. Alttan alttan birileri size ay şöyle yapalım, sen yap yeter ki biz sana para, maddiyat, maneviyat her şeyi veririz. İzin de veririz, sen yeter ki yap. Hani denir ya, sen yeter ki doğur biz bakarız. Biraz onun gibi bir olay, yani yeter ki yapsın birisi hanede bir şeyleri ya da yeter ki siz bir şeyler yapın, bir şeylere evet deyin. İşte evlenme teklifim var, yeter ki evet deyin ya da yeter ki siz o teklifi yapın, ondan sonra her şey işte çorap söküğü gelecek şeklinde. Alttan alttan bunun desteğini aldığınız bir dönemdesiniz. Şurada çok güzel bir kağıdınız görünüyor. Bu kağıdın hemen dibinde bakın bir T harfi var. T harfi bir şeylerin artık vakti zamanı geldi demektir. Aynı zamanda hem normal bildiğiniz mahkeme gibi durumları hem de ilahi adaleti anlatır ve şunu söylüyor. Sağ tarafta çok üstte. Yani hanenin insanları değil, biraz daha dışarıdaki insanların sana, ailene yaptığı herhangi bir adaletsiz davranış. Bakın bir kişi boşu boşuna sizi kandırarak sizin zamanınızı çalıyorsa da yine aynısı geçer. İşte evleneceğiz, şöyle olacak, sizi işe alacağız diye senelerinizi, aylarınızı mı yedi mesela? Sigortanızı yapmadım, yapacağım, yapacağım diye diye. O kişi de aynı şekilde ilahi adalette neyse alır karşılığını. Şimdi bu kağıt hem temiz görünüyor.
Her ne durum varsa. Hem de bakın size burada bir şey geliyor. Yani siz bunun karşılığını bir şekilde alabildiğiniz bir dönemdesiniz ve bu aldığınız karşılığı da birileriyle konuşarak bir V harfi inşa ediyorsunuz. V harfi, şuradaki gördüğünüz V harfi de zaten geleceğe yönelik planlar var. İşte ilahi adaletli bir sonuç bekliyorduk. Olmadığı için biz ilerleyemiyorduk. Ama çok şükür ki ilahi adaletli, demek ki bizim için bir ilerleyiş, bir umut var ki biz artık ileriye bakabiliyoruz. Şimdi ailece döndük. Bu kazancımızı, maddi manevi kazanç, sonuç neyse biz bunu konuşmaya başlıyoruz. Demek ki bizim de artık işte aşk hayatında, iş hayatında, eğitimde, sağlıkta, başka bir şeylerde ilerleme vaktimiz geldi. Bazen mal mülk konuları, bazen iş, işte ilişkiler, boşanma, evlenme. Bunlar hani zaman gerektiren ve zaman zaman insanı durdurabilen şeyler. O yüzden sizler bu dönemde durmayı değil ilerlemeyi düşündüğünüz bir dönemdesiniz ve bir yuva konusu daha çok gündemde. Bu yuva içinde iki kişiyle çok böyle samimi bir konuşma içerisinde olabilirsiniz. Bir sofranın etrafına oturmuşsunuz. Sofrada bir konuşma var. Sofradaki konuşmalar genellikle ciddidir ve hani yaparız artık. Yapacağız, başlayacağız. Sofradan kalkar hemen yaparız. Yani böyle konuşulmasının ardından işleme başlanılan şeyler, hani mesaj atsam mı deyip böyle bir hafta beklemezsiniz. Başvuru yapsam mı deyip bir hafta beklemezsiniz. Yap hadi kalk, aç bilgisayarı, aç telefonunu, artık ne varsa. Aç hemen yap. Yani bakın konuşmanın arasında bir şeyler yapılabilir. Hani beklemeye bir şeyler için gerek yok. Şöyle bir devam ettiğimde şurada birazcık böyle sanki birisi var da böyle sizin kanınızı emmek üzere bekliyor ama pek zannetmiyorum. Çünkü siz bu kişiye çok affedersiniz. Sırtınız burada, burası kaba etiniz, bacaklarınız, yani ben senin suratına gibi bir hal var. Yani sen benim kanımı emmek ne kelime, sen benim yanıma dahi yaklaşamazsın, seni parçalarım, seni şöyle yaparım, seni böyle yaparım gibi bir tavrınız var. Normalde yoktur. Ama belki iş yaşantısında size bir laf söylenir, çoluk çocuğa bir şey söylenir. Yani bunun altında da kalmıyorsunuz. Önceden susup kaçıp kenara saklanıyordunuz. Ya da böyle moraliniz bozuluyordu. Karşı taraf anlaşsın artık benim moralim bozuldu, özür dilesin diye bekliyordunuz. Ama çok öyle görmedim. Bakın hep bir azim, bir hırs, bir böyle asi bir tavır, asi bir yön, çeker giderim seni de döverim gibi. Yani belki sözlerinizle bunu söylüyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz ki, yani mutlaka biliyorsunuzdur. Bazı sözler fizikselden daha çok acı verebiliyor, o laf sokuşlar. Sizde de bu var. Yani biraz böyle nükteli tavrınız olabiliyor. Biraz o gündemde görünüyor. Ve bakın bu kişiden siz bir de bir şey alıyorsunuz. Yani hani bana bulaşmasaydı ben bu lafları ona söylemezdim. Ama bana bulaştığı için bu lafların hepsini tek tek hak etti Bir de ona bir şey vermiştim, onu da elinden alıverdim gibi bir durum olabilir. Bir de buraya gelelim. Burada ne var biliyor musunuz? Bir böyle askıları olan şöyle V yaka bir elbise var. Bakın görüyor musunuz erkekleri? Baya baya gelinlik bu. Düğün, düğün haberleri, düğünün olma ihtimali bu hafta söz konusu olabilir. Evlenilecek insanla tanışabilirsiniz. Evliyseniz mutluluğu yakalayabilirsiniz. Bu arada böyle gelinlik tarzı şeylerin çıkması sadece kadınlara baktığım anlamına gelmiyor. Genel bir bakım erkek için de mutluluk demektir. Hem maddiyatı anlatır hem maneviyatı anlatır. İkisi bir arada güzel gider. Aynı zamanda bir düşünce farkı oluşmaya başlıyor bu aralar sizde sanırım. Yani eskiden diyordum ki şöyle yaparım, döverim, söverim, işte şöyle şöyle olacak ama sonradan fark ettim ki bir şeyler öyle kolay değilmiş. Hani bekar insana eş boşamak kolaydır. İşte öyle olmadığını anladım diyebilirsiniz. Eskiden işte çocuğum şöyle yapacağım, yapmazsa kızarım, cezalandırırım. İşte çocuk olunca öyle olmuyormuş, kızıp bağıramıyormuşsun, kıyamıyorsun çünkü böyle bir olay. İşte önceden biri bana bir şey söylesin hemen işi bırakırım derken işe girersiniz ve ben bu işi kaybetmemeliyim deyip belki bir şeylere susma olaylarınız olabilir. Dediğim gibi eğitim olsun, iş kariyeri olsun, aşk olayları olsun. Hani görüşmeden önce bir şey söylesin hemen nasıl ben onu baskılıyorum derken baskılayamadığınızı fark edersiniz. Yani dediğim gibi düşünce sisteminiz biraz bu aralar değişebilir. Bir de burada bir mantar var. Lütfen rica ediyorum sağlığınıza dikkat edin. Sağlık sizin için önemli ve hayatınızda genellikle sağlık olayları hep arka planda vardır. Mesela diyelim skalyozunuz vardır ama hep onu yani şey yaparsınız ya da önemlidir. Ameliyat olmanız gerekiyordur. Bir şey vardır. Onu aldırmanız gerekiyordur ama hep böyle bir erteleme olaylarınız, dikkat etmeme olaylarınız vardır. Ona dikkat etmeniz önemli. Bir de burada oda oda bir şeyler var. Bu sizin muhtemelen zihniniz ve sürekli olarak bir düşünce içerisinde görünüyorsunuz. Yani burada ev, burada iş, burada para, burada eğitim, burada eğlence, burada tatil. Yani sanki böyle bir zihin <laughs> sarayınız var da orada her şeyin bir yeri var ve siz bunların her birini tek tek sanki düşünebiliyorsunuz. Böyle görünüyor. Bir yengeç burcu ile 7'li vakitlerde, evet bizim bu haftamızda 7 yok ama 7'si ve 17'si gibi ki hatta o ara komple olmakla beraber bu arada bu kişiyle bir şeyler sanki konuşuyorsunuz ama bu konuşmanızda karşı taraftan aldığınız ufak bir mesaj olabilir. Yani ben seni kendime gelin, damat olarak çok uygun görüyorum. Tam evlenilecek insansın. Aa, sen hiç çok kendine haksızlık yapıyorsun. Harika bir çalışansın. Şöylesin, böylesin. Yani bunun altından Evlilik olabilir, iş olabilir, bir hani sizi kırmadan yapılacak herhangi bir maddi manevi teklif olabilir. Alttan alta ay şu çocuklar da ne tatlı, bebekler de ay doğduğu zaman cennet gibi kokuyor, süt kokuyor gıdısı, şöyle böyle, yani bakın alttan alttan torun, tombalak bunların yolu sanki yapılabilir. Buna hazır olun. Ya da sizden sahip olmanızı istedikleri bir meslek varsa, bir şeyler yapmanızı istiyor. Ay keşke şurada da evimiz olsa. Yani para biriktir de ev al. İşte para biriktir de bana şunu al yani bak hani sana bunu söylüyorum anla gibi bir durum olabilme ihtimali var. Ve de şurada birisi sizi biraz izliyor. Bu kişi ya bir koç ki ben daha çok bu kişinin boğa burcu olduğunu düşünüyorum. Bu boğa burcu ve sizin aranızda bir böyle bir şey gibi, hani herkes böyle el ele tutuşur ya, bir destek olayı var. Hem birbirinize destek olursunuz hem de yani birleşip anne babaya, çocuğunuza destek olabilirsiniz. Bir arkadaşınıza destek olmak için hep beraber hadi tatile gidelim olaylarınız olabilir. Yani böyle bir halayda hani omuza omuza geçer ya böyle. Aynı onun gibi bir durumunuz var ama özellikle ikiniz çok yakın görünüyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Yani bir araya gelme ihtimaliniz var. Sağ taraf çok temiz, soldan ama ailenin insanı olan birisi, hareketlerine kızdığınız birisi muhtemelen bir balık burcu olabilir ya da bir ikizler burcu olma ihtimali var. Bu kişi arkadaşlar yavaş yavaş böyle ay biz geldik deyip böyle bir hayatınıza giriş yapma çabası içerisinde olabilir. Biraz kararsızlıklar yaşanmış. Bakın burada bir Y harfi var ama altında da T var. Yani ne kadar kararsızlık yaşarsanız yaşayın yine de o ilahi adalet size yardımcı olabilir. Yani hiç böyle düşman diyeceğim birisi yok. Sadece çok konuşmalar var. Sizin sevmediğiniz. Yani mesela biri bir şey söylüyorsa bir kere de söyle ya da ikinci kere söyleyin, tamam yeterli. Ama aynı şeyi defalarca söylediği zaman sıkılabiliyorsunuz. Bu niyetinizin içerisinde KL harfleri var. Yani şehir olabilir, yani ilçe falan olabilir. O işin ya da o niyetinizle ilgili yer, kişi, meslek, durum. Yani K ve L harflerini bir şekilde içinde barındırıyor. Yani o yolda o görünüyor. Onu söyleyeyim. Bilmem ne hava yolları. Buyurun L yani. Hani bir araç bile olabilir. O harfler çünkü çok net görünüyor. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Ve haneyi gördüğünüz gibi temizleniyor. Bir de haneye bakın, hop yolu belli olan, yani nereden geldiği belli olan, yani habersiz diyebileceğim bir şey değil. Belli yani kimden nereden geldiği belli olan bir böyle para kesesi, altın kesesi gibi bir şey var. Hadi hayırlısı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.